Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile Lite videosundan selamlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerin de bildiği üzere 8. sezonumuz geldi ve 17. sezon Winner Pass'ımızda 8. sezonun gelmesiyle birlikte bugün oyunumuza eklendi. Sizlerin de bildiği gibi her ay Winner Pass sıfırlanıyor. 3 ayda bir de sezonlarımız sıfırlanıyor. Bundan 3 ay öncesinde 8. sezonun videosunu da çekmiştik. Ben de pardon 7. sezon videosunu çekmiştik. Ben de 8. sezon videosunu da çekmek istedim. Oyuna giriş ekranından çekmek istedim arkadaşlar. Çünkü ben de sizlerle birlikte bunları görmek istedim. Sizlerle birlikte doğal tepkilerim olsun istedim. Yapmacık tepkiler de koyabilirdim ama zaten burada anlaşılırdı. Çünkü bakın görmüş olduğunuz gibi Winner Pass simgesi yazıyor. Yani bunu benim daha önceden görmüş olma gibi ihtimalim yok. Ben asla ve asla kandırıcılık, dolandırıcılık yapmıyorum. Videoya geçmeden önce sizlerden tek bir ricam. Kanalıma hala abone değilseniz bir abone olursanız, bir de videoma like atarsanız, tabi gönlünüzden koparsa, ben dedim diye kimse yapmak zorunda değil. Şimdiden yapanlara çok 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 teşekkür ediyorum. O yüzden hemen hızlıca videomuza geçelim arkadaşlar. 8. sezonla ilgili söyleyeceklerim. Ben okuldan dolayı maalesef rank kasamayacağım. Muhtemelen çerçeveyi de alamam. Ama arada video çekmek için girebilirim. Onun dışında 8. sezonla alakalı bir video neden çekmedim? Çünkü gelecek ödülleri zaten mobilden hepimiz biliyoruz. Bir tane AVM deseni, bir tane set, az paraşütü, çerçevedir falan filan. Winner Pass'la alakalı da birkaç tane tahmin yürütülmüştü ama bakalım hangileri gelmiş. Benim ilk önce merak ettiğim arkadaşlar, şu ilk alışveriş kısmında her ay bir silah deseni ve set geliyor. Onlara bir bakalım isterseniz hangisi gelmiş. Ya işte bu abi. Ya şu QBZ var ya, ben zamanında o kadar çok istedim ki. Yani diyorum abi şu QBZ çıksın, ben başka bir şey istemiyorum diyorum o zamanlar. Ya gerçekten çok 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 güzel oldu. Şu altlık gerçi bende var da 60 BC'ye alınan da üstlüğü yoktu bunun da. O da güzel oldu abi. Sonunda artık şurada işimize yarayabilecek bir desen getirmişler abi. Sürekli bizim elimizde olan deseni getiriyorlardı. Hemen sezona bakalım abi. Nasıl ya? Abi saat 5 değil mi? Allah Allah. Neyse abi hemen ben hızlıca Winner Pass'a geçtim. Evet, welcome to Winner Pass diyor. 280'i alırsın, açarsın, 280'i alırsın diyor. Üf. Bak bu güzel, bunu sevdim. Gereksiz bir tava deseni. Hoş, bu başlık güzelmiş ha. Üf, oğlum bu daha da güzel lan.
Göçebe kaplaması falan diyor. Bu size bir şey andırdı mı arkadaşlar? Göçebe M4 falan. Hı? Abi sen çantaya bak. Abi göçebenin her şeyi var da bir tek göçebe mi yok? Abi az Allah aşkına bir şey söyleyeceğim. Şu pembelikte görünen yer kahverengi değil mi? Bana biri bir söylesin. Bu nedir ya? Abi paraşüt de efsane. Sen ciddi olamazsın. Bu mu geldi? Abi buna mezarcı kaç bin UC harcadı mobilde. Oğlum bize beleşe getirmişler lan. Abi bu sezon var ya efsane bir şey. Ben söyleyeyim mi size? Abi bunlar ne ya? Kardeş bize boş boş danslar yapma. Abi şu ödülleri al kısmında ne var? Ya abi biliyordum bunun geleceğini. Ya bunu niye sona getirir ki biz? Abi bir de beyazlı bir şey gösteriyor burada, bak fark ettiniz mi? Kırmızı gösteriyor aşağıda. M4'e bakayım. Yok abi biz kertenkeleyi almayı düşünüyorum. Yani o yüzden pek bir işime yarayacağını düşünmüyorum ötekinin. Hemen şöyle biz günlük görevimizi toplayalım. Şunu da alalım. Ondan sonra hem sizlerle birlikte pesimizi de yükseltelim. Buradan 280 harcayarak pesimizi de yükselttik abi. İlk setimizi de hemen giyelim. Hemen hızlıca şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Videoyu da fazla da bir uzatmanın anlamı yok. Winner Pass alınır mı alınmaz mı? Tabii ki her zamanki gibi benim görüşüm yani alınır. Çünkü neden? Burada 280 BC'ni size zaten fullledikten sonra geri veriyor. Ki zaten hani geri vermese bile hani bu sezon bence geri vermese bile alınabilecek sezonlardan bir tanesi. Çünkü burada bak bir tane efsanevi kafalık, bir tane efsanevi çanta, efsanevi derecede QBS. Ondan sonra şurada şu araca dediğim gibi mezarcı kaç bin UC harcadı bunu çıkartabilmek için. Yani şurada efsanevi bir tane set. Burada gene efsanevi bir tane set. Yani mükemmel şeyler getirmişler. Bence bu sezon alınır. 280 BC'yi de zaten geri veriyor tekrardan dediğim gibi. Bir dahaki sezonlarda da alabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadarlık olacak ama videoyu bitirmeden önce söylemek istediğim birkaç şey var. Biliyorsunuz ki ben 1000 abone özel çekiliş yapacaktım arkadaşlar. Fakat çekilişe katılımın çok düşük olduğunu gördüm. Hatta bir önceki videomda da belirtmiştim çekiliş iptal olabilir diye. Şöyle düşündüm arkadaşlar, çekilişi iptal etmemeyi birazcık ertelemeyi düşündüm. Çünkü katılım biraz düşük gördüm ve Ben de bunun üstüne 1000 abone özel farklı bir şey yapmak istedim. Birçok yorum geldi sizlerden. Ben de hepsini değerlendirmeye aldım. Hani bir tanesini 1000 abone özel yaparım ama diğerlerini de kesinlikle ve kesinlikle bir tane videomda görebilirsiniz. Onun dışında şu shop kısmına bakayım abi. Neler gelmiş? Burada sadece onları gösteriyor. Yine oyuna çarkmak bir şeyler gelmemiş abi. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. Yeni Winner Pass'ımız hepimize hayırlı uğurlu olsun. Umarım sizler de Winner Pass'ınızı bir an önce açıp fullleyebilirsiniz. O değil de benim daha şurada bir ay önceye kadar QBZ desenim yoktu. Şu Scar desenini kim çıkardı acaba, çok merak ediyorum. QBZ desenim yoktu abi. Şimdi QBZ 4 tane desen olacak. Hele şu çimen yeşili var ya abi, gerçekten çok güzel ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu da fazla da uzun tutmak istemiyorum sizlerin de hemen izleyebilmesi için. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi ve kanalımıza halen de abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.